Gappleci Adam'dan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir S G Heroes videosunda beraberiz. Yanımda Mustafa ve Serdar var. Adı Tolga ama. Lol.
S A.
As. Yok la sol. Allah Allah.
Boş.
Ananı siktim. O da ananı sikeyim Diamond.
Ananı sikeyim, alamadım.
Diamond'ı ben aldım za. Serdar tahta kılıçla herkese vurmaya çalışıyordu.
Yarrak çalışıyorum ben. <laughs>
Siktir amına kodum pezevenk.
Baba baba hemen benim rota amına koydum.
Siktir amına kodum. Senin videolarını mı izliyor orospu? Arkadaşlar bu arada Yamalı Kulot'a da ama, abone amına koy. Abone olun. Anasını sikem chest yok mu la burada amına koyayım. Mustafa diyor hemen benim rotaya gidelim amına koyayım.
Ya gelme rotama gelme ha, güzel.
Siktir amına koydum pezevenk.
Sana demiyorum geri zekalı.
Ha Serdar mı? Ama zaten orada chest yoktu ki.
Taş kılıcı aldım, güzel.
Ananı sikeyim bu çocuk
Bende de var.
Bir dakika, kollarımı sıvamam gerekiyor, tamam güzel.
neden? Kollarına sokayım. Merhaba Mustafa, kollarına sokabilir miyim abi video abi abi video. Onun da beş yüz bilmem kaç abonesi var.
Bot da buldum.
Abi iki dakika kalmış ya bir vs bire de Diamond ya da Iron bulursam.
otuz saniye kala chestler yenileniyor nokta.
Aynen. O saniye kalı chestler yenileniyor. Zaten herkes biliyordur bunu.
Oo, iron buldum. İki tane de stick aga.
Bilmeyenler var belki.
O Serdar. Iron atsana kanka, ortaya gel.
Oğlum orta çok uzak. Ben şeydeyim, lağımdayım.
Tamam oğlum ortaya gelsen çabuk. Zaten chestler yenilenecek.
Şi yemek yemeyin boşuna.
Aynen. Serdar chestler yenilenecek, gel.
Tamam aga dur.
Gel ortaya.
Ortada durun siz aynen. Gelmeyin sakın benim yanıma gelmeyin.
Neredesin lan ya?
on yedi tane chest var burada saydım.
Amına kodumun orospusu.
Geliyorum ortaya.
Gel de hadi diamond falan at. Aa Serdar geldin mi?
Aga geliyorum ortaya.
Anasını sikeyim ya, benim hiç zırhım yok ya.
Iron'ın var mı senin?
Var.
Vay, burada chest yokmuş lan.
Ben pasta yedim.
Aga geldim ortaya.
Yemedi değil mi?
Bende öyle bir fantezi var.
Geldim ortaya.
Gel. Gel gel gel. Oha la Serdar çok pis gelişmiş. Serdar gel, iron ve stick at. Gel gel buraya gel. Arkandayım gel gel.
Oha amına hepiniz toplanmışsınız.
Iron ve stick at. Iron ve stick at.
Geri zekalılar.
At stick iron.
Ulan <laughs> hepiniz. <laughs>
Ne diyor lan? Beyler team değiliz ha, çaktırmayın.
Ananı kapa şu sesi.
Siktir pezevenk.
Ne yapıyoruz aga biz?
Beraber ben şimdi başka chest'e gidiyorum.
yirmi saniye kaldı bir V S. At gördüm lan.
O at var ya, o at.
Burak ay. Burak nereden çıktı ya?
Hmm. Anasını sikem, iki tane iron buldum lan bir chest'ten.
What what? Hani bana iron kılıç?
Aa karşımda aa noob. Noob zırhı çok kötü. Benden daha kötü en azından.
Ana benimki pro aga.
Aa pro. Geberdim harbiden geberdim, şakam yok.
Ge- ben de geberdim.
Ne oldu Serdar, seninki nasıl?
Aga çok fena.
<laughs> Tamam o zaman ben şunu keserim şimdi belki.
Golden chestplate, full deri geri kalanı. Elinde taş kılıç. Of.
Anasını sikeyim, bu ne?
Ya nasıl alıyor ya? Aga
Adam gelişememiş fazla.
ya aldı işte ya.
Ya şu sesi kıs ya, konsantre olamıyorum.
Hadi G G. G G. G G.
G G.
Aynen Mustafa, ben de G G yaptım.
Şu sesi kıs valla, konsantre olamıyorum.
Tabii iron kılıcı verince eline.
Öldün Serdar.
Patlama sesi falan oluyor.
Bende stick de var. Mustafa sana iron kılıç yapacağız.
Bende iki tane var iron.
Tamam, stick var mı?
Aga final deathmatch'i az kaldı.
Var. Her bir bok.
Öldü mü Serdar sen?
Tabii lan. Adam karşımdaki proydu oğlum, görmedim.
Kesin ben kestim falan.
Şimdi şuna ok atalım.
Mustafa team miyiz?
Evet salak.
Tamam iyiyiz. Abi ya benim canım az, yemek falan işte, yemek yok.
Ana ortada kapışıyorsunuz. Wait.
Bu bir.
Zeptegor.
Mustafa neredesin?
Bu iki.
Clean up.
G G.
Anasını satayım, kasmadan oynayamıyorum ki ya.
Hey Tolga. Oo. Diamond çıktı lan.
Evet, Diamond Sword yapacağım. Crafting yok ki.
O kim? X.
Aa Mustafa.
Yapış.
Anasını s- Oo! O o.
Geliyor geliyor arkanda.
Kimin, benim mi?
Arkanda Mustafa. Adam.
O o o o o o
Mustafa bana ne
Lan benim
o G G.
vuruyorsun? Mustafa yemek var mı?
Yapış.
Mustafa yemek var mı? Sağ ol kanka. Da crafting var mı?
Yok.
Crafting olsaydı Diamond Sword yaptım.
Yapıştır yapıştır adam A F K.
Lag oldu ha bende az önce.
Aynen aynen. Mustafa alırsın onu.
Oltam yok ki ya.
Adam tepeye çıkıyor gel.
Olta e, bende de yok kardeş.
Şuradaki adamı alacağız.
Tepede adam.
Gel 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 gel.
Tepedeki neredekine? Ben şu tepedekine de alacağım.
Şerefsize bak nasıl. Ya Tolga senin var ya ağzını kıran.
Ben adam alıyorum oğlum.
Of of ne döküldü lan böyle. Zengo.
G G bir.
Geliyor arkanda.
Benim arkamdan adam geliyor mu Serdar?
Yok. Serbest zaten.
G G.
Serdar crafting table var mı?
Abi altı kişi kestim.
Bakayım.
Aha crafting table, diamond sword.
altı kişi kestim.
Of adam.
Serdar adam gelirse söyle.
Adam koyunun arkasına saklanıyor.
Serdar adam geliyor mu?
Geliyor geliyor. Gel. Arkanda arkanda. Ağacın arkasında bak, ağacın arkasında, arkanda.
Emin misin?
Ortada.
Şu mu?
Aynen.
Mustafa sağ.
Diamond kılıç.
Bırak bana abi.
Evet.
Bana bırak bunu. Bana bırak.
Tamam. Sen go yani.
Ya sesini kıs o.
Adam boostlayıp durdu.
Oyunun sesini kıs, ağzını kırdım, korkuyorum.
Oo, diamond.
Diamond var, diamond.
Yerde diamond var gençler. Aldım Mustafa.
Mustafa olta falan var.
Adam var mı Serdar başka?
Vallahi şu an yok.
Tamam, hepsini kestik. <laughs> altı tane ben kestim.
Kaç adam var? Aa, ikimiz kaldık kanka, eli sal.
Hayır.
Tamam bekle o zaman, kapışacağız şimdi de. Bana güzel.
Senin Diamond Sword'un var hem bak.
Valla.
Eşit de değiliz, görüyorsun değil mi?
Oğlum bana senin zırhın çok güzel değilmiş.
Bok güzel.
Canın kaç?
Benim mi? üç kalp eksik.
Hmm. Kaç?
üç kalp eksik.
Oha la benim e, yedi falan.
Pasta.
on bir tane iron'ım var. Ne yapabilirim? Ama crafting table var mı sende?
Al. Kendine zırh yap. Al.
Zaten dört dakika var ya daha.
Yerde craft.
Ne yapabilirim? Ç P L.
Sıfır pingim var şu anda sanırım. Ping yazabiliyor muyuz? Hayır. Fix yapalım bir kere.
Çok proyum lan.
Süleyman diye biri bir izliyor sizi.
Mustafa iron'ın var mı? Al sana iron atayım fazladan. Çık çık çık. İki kalp bekle, bir buçuk kalp boş, başlayacağız şimdi. Bekle bir dakika, ben ayarlarıma bakayım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Sesini kıs oyunun bak.
Ana John.
Tamam bekle.
Tavuğun adı John.
Yarım ka- Allah yanlışlıkla R'ye bastım. Konuş be.
Ne?
Tamam. Şimdi iyi mi? Yankılanıyor mu?
İyi iyi tamam.
Tamam hadi go.
Go. Ok yok lan bende.
La ikideymiş olta. Lan neredesin lan?
Köpeğe bak.
Uuu, Tolga
Diamond Sword'la önemli de yapar ama.
<laughs> G G. Hadi G G.
Aga oyunda çok boostlama var ya, bu ne?
Mustafa kaç kalp? Ki? Aa, okum bitti. G G.
Normalde alamazsın biliyorsun.
G G. Kendim patlatacağım. G G. G G. G G.
Diamond Sword'una sokayım seni.
Evet arkadaşlar, bir videoda daha beraber, başka bir videoda görüşmek üzere. Bay bay.